Herkese selamlar arkadaşlar. GTA 5'te Azerbaycan Türk askeri modunda operasyon yapacağız demiştim. Önceki videoda söylemiştim. Görüyorsunuz güzel bir harita indirdim. Tam da böyle gerçekçi olması için. Umarım güzel, heyecanlı ve aksiyonlu bir video olur. Şimdi şöyle yapacağız. Buradan çıkmayacağız tabii öncelikle. Aşağıdan gideceğiz. Çünkü dediğim gibi çatılarda keskin nişancılar falan olabilir. O yüzden dikkatli bir şekilde, en gerçekçi bir şekilde operasyonumuzu yapacağız. Hepinize keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Videoları beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Çatıdan indik. Şimdi operasyonumuza başlayacağız. Bizim ekip toplan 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 toplan. Gel şuraya, şuraya gel, şuraya gel. Evet. Herhangi bir kayıp vermeden başarılı bir şekilde bitirmemiz lazım bu operasyonu. Çatılara, özellikle çatılara dikkat ediyorsunuz. Hadi bakalım yavaş yavaş gidelim. Gel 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 gel. Çatılara dikkat edin beyler. Arkadaşlar bu harita bazı yerlerde sorun çıkarabilir. O yüzden kusura bakmayın. Gerçekçi olması için yükledim ben bunu. Umarım beğenirsiniz. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Gelin bakalım. Eğilerek beyler, eğilerek. İçeriye sızmamız lazım yavaş yavaş arkadaşlar. Dur bakayım, ben sniper alayım. Balkonlara, çatılara bakacağım. Abi bir kişi var, bir kişi var, bir kişi var, bir kişi var. Yukarıda. Ekip. Sakin, sakin bir şekilde. Onu indireceğim. Ama arkası kalabalık olabilir. Hemen silahı değiştirip artık şuraya, şu tarafa geçeceğim artık arkadaşlar. Oraya kendimi korumaya alacağım. Ondan sonra devam edebiliriz çatışmaya. Dikkatli bir şekilde. Tam şurada. İndiriyorum ben bunu. Hadi bakalım başlayalım. Aldım bunu. Beyler dikkat. Dikkat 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 gel. Şurada biri mi var? Biri. Lan biri var orada, biri var. Gel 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 gel. Ekip. Duvar kenarına gel. Aldım.
Fucking waste of oxygen.
Sık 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 sık. Tamam aldım, gel. Gel ben de, gel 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 gel. Devam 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 devam.
Geç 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 şöyle geç. Öldü mü lan bu? Tamam. Gel. Gelenler var, gelenler var. Of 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 of. Al şunu, al al. Sık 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 sık. Şu taraftan dolaş. Biri burada. Aldım bunu, tamam. Bunu aldım, tamam. Ekip gel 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 gel. İçeri gireceğiz, içeri gireceğiz. Yavaş yavaş gelin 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 gelin. Gel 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 gel. Çatta var bir tane. Aldım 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 aldım. Gel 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 gel. Gelenler gelenler var, gelenler var. Sık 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 sık. Sık. Aslanım benim. Dikkat. Nerede? Yukarıdan var bir tane. Dikkatli dikkatli.
You what the fuck? Hey. This is
Bir tanesi burada. Tamam gel benimle. Gel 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 gel. Ekip. Ekip dikkat. Sıkan var. Kim bu lan bu? Bir tane var. Çatta mı? Dur dur şuradan geç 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 geç. Nerede o? Oğlum her tarafta tam arada kaldık ya. Aşağıda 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 aşağıda. Gördüm gördüm, aldım birini, tamam. Aldım birini, gel. Buralar çok karışık ya. Aşağı doğru gidiyoruz. Gelin şuraya. Aşağı doğru ineceğiz. Gelin. Beyler ekip. Yavaş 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 yavaş.
Damn, what a cluster.
Buralarda dikkat. Var mı burada? Atlayın atlayın atlayın. Gel şuraya gel şuraya gel. Ekip. Şunun arka tarafında kalabalık olabilirler. Buraya gelin. Aynen aynen buraya gel. Buraya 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 buraya. Ne oluyor lan?
See you in hell.
Kim sıkıyor? Ne oluyor lan? Ekip. Dur dur gelenler var gelenler var. Geç şuradan geç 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 geç. Gelenler var beyler.
Dikkatli bir şekilde gelin. Çatılara dikkat. Gelenler var. Burası tam güvenilir bir yer değil ya. Şu öndeki evin, öndeki evin kıyısına geç. Öndeki evin kıyısına. Geç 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 geç. Çabuk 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 çabuk. Eğilin beyler, eğilin eğilin eğilin. Çatıda. Aldım.
Kidding me?
Şu evin arkasına geçeceğim ben şuraya. Beyler. Beyler adam geldi.
Let's go, motherfucker!
Adam geldi.
Man down!
Ne yaptınız lan? Direkt öldürdünüz mü? Adam direkt mahvettiler. Gel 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 gel. İçeri gideceğiz, içeri gelin benimle. Gel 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 gel. Ekip. İçeri doğru gidiyoruz. Gelin artık.
Come on, bitch! I need cover now! Asshole!
Gel. Diğerleri de gelsin buraya. Oo! Adamlar orada, adamlar orada, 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 orada. Şeyin arkasında. Dur bakayım.
I need assistance!
Sık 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 sık. Aldım. Köşede var bir tane. Onu da aldım. Oğlum otobüs patlayacak. Kenara kenara kenara. Arabanın arkasına gel. Çabuk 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 çabuk. Evin içine, evin içine. Allah sizi. Şerefsizler. Aldım ikisini daha, gel.
You're dead now, bitch!
Gel buraya. Gel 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 gel. Ekip gel. Otobüs patlayacak şimdi. Gelin bakalım şu taraftan dolaşalım gel. İn in. Balkondan in gel.
Buraya gelin, buraya. Ekip toplan. Hadi ekip, hadi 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 hadi. Buradan giriyoruz. Gel benimle. Gel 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 gel. Beyler. Diğerleri nerede? Tamam, yavaş yavaş gelin. Bizim ekip tam şey çalışıyor vallahi, profesyonel çalışıyor. Yalnız dikkat etmemiz lazım bu taraflarda. Ben yine şöyle eğileyim abi. Ne olur ne olmaz. Çatılardan yine herhangi bir tehlike gelebilir. Etrafa iyi bakın. Dur bakalım. Gelenler var, gelenler var, gelenler var, gelenler var. Gelsinler, bırak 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 bırak, gelsinler, bırakın gelsinler. Gelsinler, bırakın gelsinler. Nerede benim el bombası?
Come get some!
Tamam. Gelsinler, bırak. Şeyin arkasındalar. Hadi bakalım.
Heads up!
Basacağız, basacağız, basacağız. Basacağız.
Ass!
Şeyin arkasındalar.
I'm gonna shit down your neck!
Gel, ben de gelecek olan var mı? Bir dakika dur bakayım, şuradan şuradan. Kalabalık olabilir.
Get a pansy!
Kalabalıklar. Dur. Sniper'la bakayım, bir tanesini alabilir miyim? Tam aradan aldım birini. Şeyin arkasında, taşın arkasındalar.
Die!
Ulan ben size var ya.
You scumbag! Get back! Back!
Tamam gel. <laughs> Biri gitti galiba bombayla. Ekip, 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 ekip. Dikkat etmem lazım. Tek başıma çok ilerledim valla. Başıma iş açmamam lazım burada. Gelenler var. Gelenler var, dikkat. Ekip. Toplan, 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 toplan.
Let's go, motherfucker! Stupid fuckhead!
Diğerleri oradan bekliyor kardeşim. Dur şuradan bakalım bir. Var mı gelen giden?
You motherfucking cocksucker!
Oğlum orada adamlar var sanki ya. Aldım aldım, bir tane var. Otobüsün orada var.
I'm reloading!
Otobüsün oradalar. Otobüsün oradalar.
Stupid fuckhead!
Gel ben de gel. Bunları aldık gel. Ekip ekip. Neredeler? Tamam. Bu tarafı temizledik galiba. Bu tarafı Dur bakayım. Bu tarafı temizledik. Tamam şöyle yapıyoruz. Gelin karşıya gidiyoruz gelin. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Tamam ilerleyeceğiz. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Buraya gelin. Buraya. Buraya gelsin ekip. Diğerleri de buraya gelsin. Hadi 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 buraya gelsinler hadi. Çabuk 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 çabuk. Gelin buraya. Gel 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 gel. Devam. Gelenler var. Gelenler var. Gelenler gelenler var.
Come on!
Sık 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 sık. Sık.
Give it up, ass!
Aldım gel. Devam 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 devam. Şuradan devam.
Attack! Fall back!
Şimdi ben seni nasıl alacağım bak. Çıkar kafanı hadi çıkar. Beyler. Gelin şöyle gel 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 gel. Kim sıkıyor lan? Birisi mi geldi? Nerede lan bunlar? Bizimkiler çatışıyor vallahi. Gel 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 gel.
You're done! Cover me while I reload!
Gel şöyle. Oo burada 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 ekip. Yardım lazım. Ah. Dur bir dakika alacağım ben onu dur. Sakin. Aldım. Nerede? Biri daha var. Biri daha var sıkan.
Fuck you!
Gel.
Aha da orada gördüm. Biraz içeriden oynayalım artık ya. Gel buraya gel, dikkat et. Gel buraya gel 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 gel. Tamam aldım. Devam et. Bitti, bitti galiba ama. Dikkat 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 dikkat. Adam var. Aldım. Oo! Şerefsiz pusmuş pusmuş pusmuş. Dikkat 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 dikkat. Oğlum biri nerede mi dedi lan biraz önce bizim adamlardan? Türkçe sanki bir şey söylediler gibi geldi. Tamam mı, aldık mı abi? Gel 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 gel. Emin değilim işte. Bakayım bir. Bitirdik galiba. Sesler geliyor ama. Nerede lan bunlar? Dur bakayım bir. Bakayım bizim ekip ne yapıyor? Bunlar ne lan böyle? Ha şeyden, moddan işte. Şöyle bakalım. Oo, burada ne var ne yok. İndirmişiz zaten. Şuraya bakayım. Bizimkiler aynen vallahi krallar gibi. Hepsi yerlerini almışlar. Diğerleri nerede ya? Aa, bir tanesi karşı tarafta, bir tanesi burada. Oo süper. Ekip arkadaşlar tam profesyonel bir şekilde yerler alındı. Şöyle bakalım bizim diğer ekipler nerede? Onlar da bir yerlerde güzel bir şekilde artık kontrolü sağladık diyebiliriz arkadaşlar bölgede. Evet. Bir operasyon modunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha da güzel olabilir bu bölgede. İstiyorsanız daha da böyle farklı operasyonlar çekeceğiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.